Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın 16 Ocak Basın Onur Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Tahir Büyükakın Kurtuluş Savaşı'nın henüz neticelendiği o buhranlı günlerde devletimizin kurucusu Atatürk'ün yeni kurulacak devletin temellerini attığı bu toplantının Türk basını açısından da çok değerli olduğunu ifade ederek sözlerine şöyle devam etti. Tevhid-i Efkar'dan Velid Ebüzziya Bey, Vakit'ten Ahmet Emin Bey, Akşam'dan Falih Rıfkı Atay, İleri'den Suphi Nuri İleri, İkdam'dan Yakup Kadri, Tanin'den İsmail Müştak Bey, gazeteci yazar Halide Edip Adıvar, Kızılay Başkanı Hamit Bey ve İleri Gazetesi'nin İzmit muhabiri Hakkı Kılıçoğlu'nun aralarında olduğu Atatürk'ün ilk basın toplantısı Kocaeli Av Köşkü'nde yapıldı. Akşam 9'da başlayan toplantı sabah 3'e kadar sürdü. Geç saatlere kadar süren bu toplantıdaki tarihi söylemler dönemin yazar ve gazetecilerinin kaleminden Türk halkına ulaşmış ve dünya bitme noktasına gelmiş bir imparatorluğun küllerinden yeni bir cumhuriyetin doğuşuna tanık olmuştur. Bu tarihi toplantıya tanıklık eden gazetecilerimiz ise belki yorgun ve fakir ama mücadele azmini hiçbir zaman yitirmemiş halkımızı tek bir amaç için, bağımsızlık için bir araya getirerek çok önemli bir işlevi yerine getirmiştir. Atatürk'ün ilk basın toplantısını Kocaeli'de gerçekleştirmesinin çok önemli olduğunu ifade eden Büyükakın, demokrasinin temel taşlarından biri olan basının önemini kamuoyuna ilk kez İzmit'ten duyurulması bir Kocaeli olarak bizleri gururlandırmaktadır. 16 Ocak Atatürk'ün basına verdiği önemi ifade etmekte. Bugünün basın onur günü olarak kutlanması da basın mensuplarının, yazarların Türkiye'nin kurtuluşu ve inşasına sundukları emsalsiz katkıyı göstermektedir. Devletimiz ile milletimiz arasında köprü görevi üstlenen basınımız, demokrasimizin ve cumhuriyetimizin kökleşmesinde önemli bir göreve sahiptir. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin kurtuluşunda yazdığı cesaretli yazılar ve haberlerle halkımıza umut ışığı olan, Türkiye'nin kurtuluşuna, inşasına, şekillenmesine, ilerlemesine benzersiz katkılar sunan basın mensuplarımızın ve ilimizde de bu onurlu görevi üstlenen ve başarıyla yerine getiren değerli basın mensubu arkadaşlarıma da bu vesileyle çok teşekkür ediyor, Basın Onur Günü'nü kutluyorum dedi.